Merhabalar sevgili arkadaşlar. 25-31 Ekim haftasına hoş geldiniz. Nilda ile kanalımda bu hafta sizin için tekrar bir açılım yapacağız. Şimdi Terazi Burcu arkadaşlarım için bakalım bu hafta enerjiler neredeymiş? Tam sizin kartınız çıktı. Denge kartı ve Parsadra kartı. İç sesinizi artık olumlu yönlendiriyorsunuz anladığım. Ve bir takım etrafınızda yapılan konuşmalara da kulaklarınızı kapatmışsınız. Ve bitmek bilmeyen bir durum söz konusu. Sürekli sürüncemede kalan bir durumunuzun olduğunu görüyorum. Belki işten ayrılmak istiyorsunuz, ayrılamıyorsunuz. Bir ilişki bitirmeye çalışıyorsunuz, bitiremiyorsunuz ve sürekli arada derede kalıyorsunuz. Şöyle der gibisiniz, yani şu olay bir sonuçlansa da ben de önüme baksam der gibisiniz aslında. Ama çok az kalmış. Gerçekten çok köklü değişimlerin olacağını söyleyebilirim. Özellikle bu hafta olaylar biraz hızlanacak. Evet, sizin açınızdan sıkıntı yaratan bir durum var burada. Bazı engeller var aslında hayatınızda ama bunlar yavaş yavaş bitiyor arkadaşlar ve aslında bir işten ayrılma söz konusu olabilir burada. Yani evlilik diyeceğim ama daha çok işinizle alakalı olduğunu düşünüyorum. Belki bir işten ayrılma söz konusu olabilir ama bunun olumlu olacağını söylemek istiyorum size. Olumlu anlamda güzel şeyler, yeni fırsatlar olacak ve belki tazminat alacaksınız. O da olabilir. Toplu bir para çıktı çünkü.
Bir işin sonuçlanmasından doğan bir para var burada. Şimdi duygusal hayatınız için bakalım. 25-31 Ekim yükselen terazi burcu arkadaşlarım. Bir dinlenme, tatile çıkma, işe ara verme gibi bir durumunuz olabilir. Ve yeni bir başlangıç var sizin burada gerçekten. Aslında bu şöyle de olabilir. Belki ilişkiye bir mola verdiniz. Fakat geçmişte kalmış bir ilişki de olabilir. Daha çok sanki ayrılmışsınız ama tam da kopma yok burada. Ve tekrar bir araya gelme söz konusu olacak. Su beşlisi. Ya şöyle şimdi tekrar bir birleşme var ama bu da sanki umduğunuz gibi sonuçlanmıyor gibi bir durum var. Ateş yedilisi. Sanki o ilişkiyle alakalı sizin bilmediğiniz şeyler var. Ve siz de bunu sezinliyorsunuz. Ve dolayısıyla ilişkide bazı kararsızlıklarınız oluşuyor. Yani ilişkide bu bilmediğiniz kısımları siz hissediyorsunuz ve aslında biraz da araştırma halindesiniz. Yani merak ediyorsunuz haliyle. Evet. Size sanki bir şeyler söylenmemiş. Bu ilişkiyle alakalı bir eşikten geçilecek. Ama huzur ve tekrar bir birleşme sağlanacak ilişkiyle alakalı. Şöyle sanki ilişkiye müdahale eden başka kişiler varmış ve bu ortaya çıkacak gibi görünüyor burada. Yani bir üçüncü şahıs var ama bu illaki aldatma olarak da anlamayın. Aldatılma olarak da anlamayın bunu. Belki bir müdahale yapıldı. Partnerinizin aklına bir şey sokuldu ya da aklı çelindi gibi düşünün. Ama bu tekrar sizin lehinize sonuçlanacak bazı şeyler yaratacak. Yani eliniz güçleniyor ilişkiyle alakalı.
Ve hatta ilişkinizle alakalı yeni bir evreye geçme de söz konusu burada. Yani ilişkiniz toparlanıyor. Eğer ilişkiniz yoksa da yakın bir zamanda bir ilişki başlangıcınız olabilir. Ama ben daha çok bitmiş bir ilişkinin tekrar canlanması yönünde anladım kartlardan. Evet, açılım bu şekilde. Yeni açılımlarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.